Salgınla ilgili gelişmelere biraz daha yakından bakacağız şimdi. Türk dünyasında ilk durağımız Azerbaycan, Bakü'ye gidelim. Fatih Avanos'la konuşacağız. Fatih merhaba. Günlerdir 500-600 aralığındaydı vaka sayıları. Dileriz bugün biraz azalmıştır. Son bilgileri senden alacağız. Bakanlar Kurulu da toplandı. Yeni tedbirler gündemde mi Azerbaycan'da, sana soralım.
Maalesef vaka sayılarında artışlar gözlemleyemiyoruz. Azerbaycan'da son 24 saatte 556 yeni vaka tespit edildi. Dün 544'tü, önceki gün 534 ve bir önceki günde 521'di. Bu ne demek? Son 4 günde vakalarda artışlar devam ediyor Azerbaycan'da. Son 24 saatte 7 hasta hayatını kaybetti ve 346 hastaysa iyileşti. Toplam tabloya bakacak olursak ülkedeki toplam vaka sayısı 17.524'e yükseldi. Sağlığına kavuşanların sayısı da 9.715 oldu. Tedavileri devam eden hasta sayısı şu an itibariyle ülke genelinde 7.596'ya yükseldiğini söyleyebiliriz. Genel tabloda Azerbaycan'da hayatını kaybedenlerin sayısı da 213'e yükselmiş oldu ve yine 7000'e yakın test yapıldı Azerbaycan'da ve toplam test sayısı da 482.170 olarak kayıtlara geçti. Dün akşam saatlerinde Azerbaycan'da koronavirüsle mücadele merkezinden yine bir araya geldi bilim kurulu, bu gazetecilerin karşısına geçti. Özetle 2 saatlik toplantının özeti şuydu. 5 Temmuz'da hatırlayacaksınız 21 Haziran 5 Temmuz tarihler arasında 2 haftalık sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti ülkede ve 5 Temmuz'da sona erecekti. Bilim Kurulu'nun aldığı tavsiye kararı 2 gün içerisinde açıklanacak ve özetle 2 hafta daha sokağa çıkma yasağının uzatılması çok ciddi bir şekilde gündemde, 2 gün içerisinde de duyurulacağı ifade edildi. Bölgeye bakacak olursak Gürcistan'da 3 yeni vaka vardı ki bölgedeki durumu en iyi ülke Gürcistan olarak dikkat çekiyor. Toplam vaka sayısı orada 931 oldu. 2809 kişi orada karantina altında, gözlem altında tutuluyor ve 229 kişinin de hastanelerde tedavisi sürüyor. Ermenistan'a bakacak olursak o da bölgedeki durumu en kötü ülke olarak dikkat çekiyor. Son 24 saatte 523 yeni vaka ile birlikte toplam vaka sayısı 26.065 olarak kayıtlara geçti. Son 24 saatte 10 kişi hayatını kaybetti ve hayatını kaybedenlerin sayısı da 453 oldu Ermenistan'da ve şu ana kadar da 14 binin üzerinde kişinin orada virüsle mücadeleyi kazandığını söyleyebiliriz. Bir de gündeme bir not Kafkasya'dan, yine Ermenistan-Azerbaycan cephe hattında gerilim artıyor. Ermeni Silahlı Kuvvetleri gerilimi tırmandırmaya devam ediyor. Son 24 saatte 50 kez ateşkesi bozdu ifade edildi Ermeni kuvvetlerinin. Kim yaptı bu açıklamayı? Azerbaycan Savunma Bakanlığı yaptı ve Ermenistan'ın Çemberek bölgesinden Gedebey bölgesi Göğel Köyü ve Bölgedeki mevzilere ateş açıldığı ifade edildi. Diğer taraftan Terter, Ağdam, Hocavend, Fuzuli'nin de işgal altında tutulan bölgelerinden Azerbaycan ordusunun mevzilerine yine ateş açıldığı kaydedildi.
Evet, Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik tacizleri salgın döneminde bile durmadan devam ediyor. Fatih Avanos Bakü'den aktardı Azerbaycan'daki ve Kafkaslar'daki genel durumu salgına ilişkin sevgili seyirciler.